Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni aldığımız minişleri açacağız. Evet, e, biz üç paket aldık sadece. Şimdi İstanbul'a gelince de birkaç tane alacağım. Daha sonrasında internetten gelecek olanlar da var, yurt dışından gelecek. Evet, hemen şimdi açmaya başlayalım. Hah, geldi minişimiz. Evet, hemen açayım. Bakalım burada ne çıkacak. Hemen açalım. Şöyle. Burada da bir kart var. Bu sanırım minişimizin kartı. Şu şekilde göstereyim, kullanabilirsiniz. Roblox kodu olması lazım. Minişi de çıkaracağım birazdan. Miniş listemiz var. Şöyle tüm minişler var. Bu serideki. Tekli minişler. Arka tarafta var mı? Evet, arka tarafta da var. Şöyle gösterelim. Şöyle. Çoklu setlerim bunlar da. Tamam. Şimdi bu neymiş? Bu da minişimizin kartı. Bakalım burada ne diyor minişin kartı ile ilgili. Bu arkadaş canlısı bir minişmiş. Ayrıca level ikiymiş. Ve egzotik bir hayvanmış. Hemen devam edelim. Minişi de alalım artık kutunun içinden. Çünkü çok heyecanlıyım. Elim ayağım titriyor. Çok sevindim minişleri görünce. Şöyle yanında bir yaprak var. Bambu sanırım bu.
Evet, o bambu.
Şöyle göstereyim. Bambu çok tatlı. Çok tatlı yapılmış.
Ay tam da benim rengimle aynıymış ya.
Minişimizi çıkarmamız lazım. Arkasından yine bir şey bağlamışlar. Biraz zor olacak gibi çıkarması. Ben hemen çıkarıp getiriyorum minişi.
O sırada biz de bu yaprağa bakalım.
Evet.
Yaprak aynı bana benzemiyor mu rengi ya?
Çıkardım. Çıkardım arkadaşlar.
Ay arkadaşım çıktı, arkadaşım çıktı.
Minişimiz böyle çok tatlı. Bakın. Çok güzel babılıyor kafası.
Merhaba. Merhaba.
Çok tatlı. Merhaba.
Senin ismin ne bakayım?
Bambu.
Hmm.
Tanıştığıma memnun oldum. Senin adın ne?
Benim ismim?
<laughs> Böcek.
Ee, evet Böcek. Neden bildin ya?
Tahmin ettiğim sen böceksin ya. Bakın. Buralarında kalp işlemesi var. Gözleri çok tatlı. Çok güzel. Şimdi bunu koyayım ben hemen.
Al bakalım bambunu da.
Şimdi yeni bir miniş geçeceğim. Şöyle yeni minişimizi getir bakalım.
Getireyim ben. Eh, eh, getirdim işte.
üç paket vardı. Şimdi ikinci paketteyiz. Böyle tatlı bir miniş var. Bu kedi minişi çok severek aldım ben.
Ay o çok güzel.
Umarım paket açabilirim. Heh. Bu ne?
Gene aynı kartlardan büyük ihtimalle.
Şöyle çıkaralım minişi. Bunu da açtık. Çok tatlı. Şimdi ilk önce bunu çıkaralım.
Her an çıkmasını istiyorum.
Şöyle açayım hemen. Çok heyecanlıyım şu an.
Hemen açtım. Paketten çıkaramıyorum. Heh. Paketi rahat bırak.
Arkadaşlar ben, biz kart, şey kartı inceleyelim mi? Ha, ilk başta onu göstereceksin, tamam.
Şöyle bunun Roblox kartı da bu.
Of ya. Ondan sonrasına karta bakalım.
Kendi kartı var. Çok tatlı.
Ay ben de bakacağım, ben de ben de.
Bakalım nasıl bir hayvanmış.
Ay çok tatlıymış ya.
Çocuk gibi. Biraz daha çocuksul. Daha sonrasında level bir ve care. Yani daha genellikle olan tarzda demek istiyor.
Hmm, bunlar.
Hemen bakalım. Koyalım şöyle.
Ay çok güzel gözüküyor.
Minişimizi açalım artık.
Ben de şunu şuraya alayım.
İlk önce eşyasını çıkaracağım. Limonatası var. Diğer aldığımız pakette de limonata var. Bakar mısınız? Çok tatlı. Ve özellikle yapılmış gibi. Sanki bu hayvan yemi kapları var ya, hani onların içine koyulmuş da verilmiş gibi duruyor.
Biz onu inceleyelim sen çıkarana kadar.
Şimdi ben bunu açabilirsem.
Lütfen kameraman buraya bak. Şey onu açsınlar.
Ben hemen açayım.
Bakar mısınız pipeti? Çok tatlı. Aa, içinde limonata değil mi bu? Evet, limonata. İçinde limonun parçacıkları gözüküyor.
Açtım.
Yanında da limon var. <gasps> Ay!
Çok tatlı babalanıyor bu da. Çok güzel.
Çok iyisin. Senin ismin ne ya?
Şöyle. Çok güzel. Benim ismim Tahin.
Sen Van kedisine benziyorsun.
<laughs> Evet, gözlerim çok tatlı. İki renk gözleri var arkadaşlar. Küfe gibi yapmışlar.
Senin tokan da çok tatlı değil mi ya?
Tokası çok tatlı. Eski minişleri andırıyor. Çok güzel.
Senin tokan masmavi. Ay, aynı tasın gibi.
L P S yazısı eski L P S yazısından.
Bir şey diyeceğim.
Şu şekilde.
Şu onun kurdalesi var ya, aynı buna benziyor bu renge. Değil mi? Hı.
Şöyle.
Neyse ben öbür minişi de getireyim.
Ee, limonatasını içsin. Sen öbür minişimizi getir. Çok güzel değil mi? Evet, burayı çok sevdim. Aha, yeni minişimiz geldi.
Çok büyük.
İkili paket. Oo, çok heyecanlıyız. Hemen açalım. Aç bakalım. Hemen çıkaralım minişleri. Şöyle çıkarıyorum senin için.
<laughs> Ay çok güzel. Çok heyecanlıyım.
Arka plan çok güzel. Bakar mısınız? Bu arka planı kullanabiliriz minişlerde. Şöyle gösterebilirsem ne kadar gösterebilirim bilemiyorum.
Anam çok tatlı. Arkadaşlar şunu ben bir dakika, bir meyve suyu daha var.
Bekleyin. Arka planı göstereceğim. Aa! Kutunun arkasında kart var, şaka gibi. Kutunun arkasında kart var. Arkadaşlar ilk önce karda bakalım. Karda bakacağız ilk önce.
Hmm, tamam tamam ya. Of, çok heyecanlanmıştım.
Arka plan çok tatlı. Oturalım mı? Gel oturalım. Bence çok yakıştık biz buraya. Bakın arkadaşlar, böyle bir paket çıktı. Kutunun arka planının arkasına saklamışlar. Şaka gibi. Bilerek yapmışlar bence. Hemen bakalım.
<clears throat> Aa, setimizdeki minişler.
Aa!
Şu kartları çıkarabilirsem.
Başka?
Tek bir tane kart var.
Aa! Bu gene bu paradan çıktı. Bu paraya benziyor sanki, değil mi?
Bu kodu. Böyle çok tontiş bir minişimiz var. Diğer kart yok. Diğer minişin kartı yok.
Aa, belki bir şey diyeceğim arkadaşlar.
Bakın. Çok tatlı. Yeni seri minişlerimiz.
Pek paketin arkasında zaten. Ya beni göremiyorlar. Heh. Paketin arkasında zaten sadece bu kart vardı.
Şimdi. Evet. Bu neymiş bakalım. Bu e, daha çok fantastikmiş böyle.
Fantastik ne?
Level ikiymiş.
Ha.
Ve egzotik bir hayvanmış.
Ha, şimdi anladım. Aa!
Hemen e, geçelim. Ay ne oldu? Bantı kuyruğuna mı taktın gerçekten?
<laughs> Ay. Ay çok yapışkan.
Bu kimindi? Bunun mu? Tamam.
Aha, onun. Şunu şuraya alalım.
Alın çiçeklerinizi için bakalım.
Şimdi minişleri açmak için getiriyorum.
Tamam hadi getir.
Ay, aynı meyve suyu sanki, değil mi?
Aynı limonata. İki limonatamız olmuş oldu artık.
Evet.
Yeni miniş arkadaşlarım geldi, çok heyecanlıyım. Hepsiyle tanışmak istiyorum.
Bakın şöyle bir inci var.
Şöyle incimiz.
Çok güzel.
Böyle kapanabiliyor. Bakın çok tatlı. Böyle kapalı kalsın bence. Böyle daha hoş. Şöyle arkadaşlarımızı çıkarabilirsek.
Bir dakika, gözlüğü daha varmış.
Çıkaralım hemen.
Evet.
Şöyle bir gözlüğü var.
Aa, çıktı. Çok güzel rengi.
Çok tatlı.
Cesur, aynı senin rengine benziyor.
Evet. Devam edelim. Şu kartları itmesen mi artık tırtıl?
Ee, böcük benisin, böcük böcük.
Evet. Şu, şu minişi de çıkaralım.
Ay.
Minişe bakın.
Arkadaşlar. Ay, ne kadar tatlı.
Çok tatlı. Bakın kuyruğu çok tatlı. Çok güzel yapmışlar. L P S logosu eski minişler gibi. Bakın buraya yıldız yapmışlar. Küpe gibi olmuş. Çok tatlı bir şey bu. Gözleri falan çok tatlı.
Arkadaşlar gerçekten çok şirin bir şey bu ya.
Senin adın ne?
Çilek benim adım.
Çok tatlısın. Hadi geç sen de yeni minişlerin yanına.
Onun şeyi meyve suyu bence.
Meyve suyunu al. Çok tatlı arka plan.
Ay, ikinci minişimiz acaba ne?
İkinci miniş zaten setten dolayı biliyorlar yani.
Bence kedi. Çünkü zaten kedi olduğunu herkes biliyor. Oyuncakçılar bilenler.
Evet. Diğer bir yeni minişimiz. <gasps> Çok tatlı. Baksanıza şuna, ne kadar güzel.
Aa, bu senin mi?
Evet, o benim.
O zaman tak da göreyim nasıl olmuşsun.
Tamam, takayım.
Eh.
Hemen takıyorum.
Bir dakika, şunu açacağım. Siz bekleyin.
Blup blup blup. Tam suda yüzmelik. Çok tatlıyım.
Bak bunu bulmuşsun.
Evet. Bu da benim bulduğum incim. Sizce çok tatlı değil mi?
Evet, bence çok tatlı.
Çok tatlı bu miniş.
Bayıldım. Ben hiç konuşamadım yalnız. Hep sen konuştun böcük. Ee,
Pardon.
çok tatlı bir miniş bu.
Ay İnci'ye bak, İnci'ye sen.
Kafası çok güzel bubullanıyor bunun da. İncisi de çok tatlı ama eski inciler daha güzel gibi.
Yo, bence bu İnci de çok tatlı.
Bakalım. Buradaki minişlerimiz çok tatlı. Ya bunun arkasından kart çıkacağını kim akıl edebilirdi?
Ya bence biz akıl edebilirdik.
Yani benim aklıma hiç gelmemişti. Ben size arka planı göstermek için çıkardım ama arka planın arkasından kart çıktı.
<laughs> Evet ve çok komik bir şey bence.
Şaka gibi. Bu minişler çok tatlı. Hemen minişleri beraber dizelim, otursunlar şöyle. Paketleri bir kenara alalım. Yeni minişler olarak biz de geçelim. Sen de geliyor musun?
Evet ben geliyorum geliyorum.
Ben şöyle bununla geçeyim.
Hey arkadakiler, gelin gelin fotoğraf çekimi.
Tamam. Daha güzel fotoğraflar çekecek miyiz?
Evet, daha sonrasında çok iyi fotoğraflar çekeceğiz. Arkadaşlar biz çok büyüdük.
Evet, şöyle bir fotoğraf alacağım. Evet, çok güzeliz, çok tatlıyız. Hepimiz mükemmeliz. Çok bayıldım ben yeni minişlere. Yeni minişler çok güzel. Ben hepsini çok sevdim.
Bence de.
Çok tatlı yapmışlar. Bu arada kaplan minişle ilgili söylenen bir şey var ama bence hiçbir renk farkı yok. Yani al, alabilirsiniz. Asla almayın diyemem yani. Şöyle kafaları yumuşak tabii ama yani hiç rahatsız edici değil. Zaten sıkmazsanız fark etmezsiniz yumuşak olduğumuzu.
Arkadaşlar ben bir şey diyeceğim. Benim kafam yumuşak değil.
<laughs>
Aa, zaten yumuşak olmasını da hiç istemem.
Sizin eşyalarınız nerede bakayım?
Bizim eşyalarımız, biz tatile getirmedik ki onları.
Evet, bizim eşyalarımız İstanbul'da kaldı. Getirseydik eğer burada size gösterirdik.
Biliyor musunuz bizim çaydanlığımız da var.
Instagram kanalımızda videomuz var zaten. Oradan izleyebilirsiniz.
Evet.
Bizim açılım videomuz ikimizin.
Ay ama benim yok ya. Benim yok. Aa.
Olsun.
Neyse İstanbul'a gidince bir daha miniş videosu çekersek gösteririz. <laughs>
Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hepinize e, hayırlı günler diliyorum. Görüşürüz.
Hoşçakalın.